Bakanlara, bakanlıklara soru çok. Milli Eğitim Bakanlığı'na yönelik sorular buydu. Şimdi bakın ne konuşacağız. Bugün Milli Gazete'nin özel bir haberi manşetten duyurdukları. Kişisel verilerimiz nasıl internetin o karanlık yüzünde paylaşılıyor, satılıyor diye konuşuyoruz ya her daim. Yepyeni bir boyutunu haberleştirmişler. Verilerimiz kara borsada. Elden ele satılıyor. İsteyen giriyor o sisteme, sorguluyor. İşte arkaya fotoğrafları da koydum mesela yetişkin sorgula, çocuk sorgula gibi özel ayrı ayrı sekmeler bile yapılmış. Bu böyle bir hizmet gibi sanki sunuluyor insanlara. Emniyet istihbarat kayıtları var, banka hesap bilgileri var, HTS ve baz kayıtları var, sağlık bilgilerimiz var, otel kayıtları, motel kayıtları, neler neler. Hemen bir üzerine konuşalım. Burak Bozkurtlar bizi bekliyor. Merhabalar siber güvenlik uzmanı, hoş geldiniz.
Merhaba Damla Hanımlar, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Sağ olun. Yani böyle dönem dönem sürekli veriler sızmış, veriler sızmış diye internete haberler yapıyoruz. Sonra üzerinden bir süre geçiyor, daha farklı bir boyutuyla, daha büyük bir boyutuyla bir daha aynı haberleri yapıyoruz. Bu arada hiçbir önlem alınmıyor mu? Biz şu an neyle karşı karşıyayız Burak Bey?
Evet, tabii bu siber vatanda bir cepheden bahsediyoruz aslında. Çok önemli bir konu. Bu kadar rahat bir şekilde menüler haline getirilmiş. Hatta hizmet veriyor dediniz. Bu profesyonel bir servis veriliyor resmen. Bunun tabii güvenlik tarafında, yani güvenlik açığı, siber güvenlik tarafında dediğimiz zaman ilk şunu sormamız gerekiyor. Bu veriler gerçekten otomatize edilmiş bir şekilde veriler anlık olarak akıyor mu, yoksa birileri bu işten rant elde etmek adına bu verileri son yedekleriyle satıyor mu? Sattıktan sonra da böyle işler mi oluyor? Bir de böyle bir perspektif var. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Olayın aslında sadece bu verilerin sızdırılması boyutuyla değil, aslında ulusal güvenlik tarafından da bakmak gerekiyor. Biliyorsunuz Milli İstihbarat Akademisi yakın zamanda 12 gün savaşı ile ilgili bir rapor yayınlamıştı. Burada Birim 8200'den bahsetmişti ve yine birçok analizde, yapılan birçok analizde olası İsrail'in Türkiye'ye saldırısı karşısında ya da saldırı planları arasında nelerin var olduğu. İşte bu kadar hassas verilerin, yani emniyet mensuplarının olduğu iddiaları var vesaire. Sonuçta kişisel veri, bu verilerin bir şekilde sızdırılıp daha sonra bunların nerede kullanılacağı. Şu anda mesela bu menüleri kimler kullanıyor? İşte birilerini merak edenler. Yani bu ticari amaçla mı kullanılıyor yoksa istihbari amaçla mı kullanılıyor? Şimdi bunlar çok aslında hassas konular.
Yani art niyetli insanlar da kullanabilir neticede, yani çok yani benzetmemi mazur gördüm ama mesela Sinan Ateş cinayetinde bile biz konuştuk yani hani onun tabii yetkililer olduğu iddia ediliyor da hani HTS kayıtlarının olduğu yerlerin kayıt yaptırdıklarını, yani bunu maazallah art niyetli bir cinayet işlemek isteyen insanlar, yani o kadar farklı farklı yerlere gidiyor ki bu verilerin kullanılması bir yandan da.
Tabii şimdi hangi verileri konuşuyoruz? MERNİS verileri, yani vatandaşlık bilgilerinin saklandığı veri tabanı, emniyet istihbarat kayıtları, emniyet birimlerine ait olduğu öne sürülen gizli bilgiler, banka hesap numaraları, HTS kayıtları ki HTS ve baz kayıtları demek bakın anlık veri demek. Anlık olarak o kişinin nerede olduğu tespit edilebiliyor. Bu tabii ki çok büyük bir güvenlik zafiyeti. Bu ulusal güvenlik konusu. Yani evet, Siber Güvenlik Başkanlığı kuruldu. Henüz başkanın kim olduğu belli değil. Herhangi bir sahada bir çalışmalarını göremiyoruz ama bu normalde bütün siyasileri de ilgilendiren, işte vatandaşları da ilgilendiren, yani mesela işte kadın cinayetleri de biliyorsunuz çok arttı.
Tabii.
İşte çocuklara yönelik işte saldırılar vesaire falan. Şimdi bu tip bir şeye erişebilen bir, tırnak içinde söylüyorum, bir ruh hastası, psikopat neler yapamaz? Bu işin topluma artık dokunduğu boyut. Bir de bu işin işte yakın zamanda biliyorsunuz yine taze bir haberdi. Bu 3 tane diplomat, Katarlı 3 tane diplomat trafik kazası geçirdi denildi mesela. Bu araca da müdahale edildi mi edilmedi mi gibi tartışmalar dönüyor. Onun için anlık verilerin, yani otel kayıtlarının bile sorgulanabilir olması şu anda tabiri caizse dijital olarak çıplak olduğumuz anlamına geliyor. Bununla ilgili çok acil önlemlerin alınması gerekiyor.
Burak Bey, bilenler için kolay mı bu mesela, hani bilen biri için bu dark web dediğimiz alana girmek, bu verilere erişmek, yani önlem alınmıyor.
Bu önlemleri de mesela
Bu yüzden endişeleniyoruz ama hani bahsettiğiniz boyut, yani hani düşündüğümüz zaman hani kadın cinayetleri dediğiniz gibi, yani hani art niyetli insanlar için inanılmaz korkunç bir boyuttaki veriden bahsediyoruz.
doğru, evet, yani bu dediğimiz gibi ulusal güvenlik konusu. Bu anlamda da Milli İstihbarat Akademisi, keza Guseyat Akademi'de çok ciddi analizler ve çalışmalar yapıldı, yayınlandı. İşin garip olan tarafı mesela daha önce işte bir Google hizmetlerinde işte kesinti olduğunda veya bir sorun olduğu zaman işte Ulaştırma Bakan Yardımcısını Google'dan bilgi talep ettik diye bir şeyi vardı mesela. Bilgi talep ettik. Ya arkadaşlar, bilgiyi kimden talep ediyoruz? Zaten sizin bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, Milli İstihbarat Akademisi tabiri caizse raporunda, analizlerinde bas bas bağırdı ve dedi ki 8200 diye bir birim var. Bu birim askerlik dönemi, yani lisedeki çocuklar itibariyle askerlik dönemine alıyorlar ve onlar mezun olduktan sonra bile askerliklere devam ediyor. Şirketlerde çalışıyorlar, teknoloji firmalarında çalışıyorlar. Bu işin ulusal istihbarat boyutu. Yurt içinde de hani bu kadar zor değil bunlara erişmek. Maalesef zor değil. Hani hatta bebek işi, çocuk işi diyebileceğimiz bir şekilde bir servis veriliyor. Bu servisi bir internet sayfası üzerinden bir alan adı var. Alan adının çalıştığı bir sunucu var. Bunu tabii ki emniyet güçlerimiz tespit ettiği an onunla ilgili kapatma işlemleri, erişim engeli vesaire bunları getiriyor ama başka bir alan adında başka bir sunucuda yine servis veriyor. Dolayısıyla Bunu işte ufak ücretler ödeyerek ya da hizmetin kapsamına göre, mesela bir kişinin TC kimlik numarasına ismini bulmak belki ücretsizken bir taraftan anlık olarak onun verisini bulmak, o HTS kayıtlarından anlık verileri almak için ciddi ödemeler yapılıyor. Bu ödemeleri kimler yapıyor? Ödemeleri kimler alıyor? Terör örgütü mensuplarının yani yurt dışından Türkiye'ye karşı yapılan, aslında devam eden Milli İstihbarat Akademisi'nin raporunda da, Gusiyat Akademi raporunda da böyle altı sıklıkla vurgulanan bu yabancı, yani ulusal haber alma servislerinin ülke içerisinde çıkartmak istediği bir kaosun aslında bir altlı. Buna böyle bakmak gerekiyor. Yani sizin veriniz benim verim çalındıdan ziyade, bunlar bir şekilde satılıyor, erişilebilirden ziyade bu işin uluslararası boyutunun irdelenmesi gerekiyor ki bu anlamda da ciddi aslında operasyonlar yapılıyor, işte tutuklamalar oluyor vesaire. Bu derin yapıyla çok ciddi bir mücadele var aslında. Ama derin yapı deşifre olmuş durumda. Bu şekilde de rahatlıkla erişilebilir, herkesin bilgileri aktarılabilecek şekilde de maalesef devam ediyor. Yani böyle de bir durum var.
Bir yandan da tabii şimdi elbette bütün seyircilerimiz izliyor şu an. Hani ben de sizi dinlerken kaygı seviyem her cümlenizle daha da artıyor. Ya bizim şu an yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Yoksa tamamen çaresizce bu sitelerin kapatılması için adım atılmasını mı beklemeliyiz?
Yani vatandaşlar olarak burada tabii ki bürokrasiye ciddi derecede tepki göstermek ve baskı uygulamak gerekiyor tabii ki. Yani bunlar bu kadar rahat bir şekilde erişilebilir olmamalı. Bununla ilgili bunun işte siber devriyelerin daha yoğun bir şekilde çalışıp burada yeteri kadar işte siber güvenlik tarafında personelimiz yoksa gençlerden destek alınıp, gönüllü gençlerden destek alınıp buralarda da buraların deşifre olması için ve bir daha hizmet verememesi için çalışmak lazım. Ama günümüz teknolojilerinde bu pek de öyle kolay değil. Biz vatandaş olarak maalesef dediğim gibi sadece yetkililere biraz burada artık baskı yaparak bakın, yani bunun ucu herkese dokunacak bir şey. Çünkü bu aslında uluslararası örgütlerin ülke içerisinde yapmış olduğu bir faaliyet. Bunun farkına varalım ve bununla ilgili tabiri caizse herkes uyanık olsun ve yani ilgililer işte kurumlardan ya da işte bu hizmetleri veren teknoloji firmalarından rapor istemek yerine bununla ilgili somut dijital mütekabiliyet teknikleriyle politika ve diplomasi alternatifleri üretmeleri gerekiyor. Mesela yasa çıkıyor, bu bir suç. Yasa çıkıyor, hadi engelleyin. Engelleyebilmek için de regülasyona ihtiyaç var. Regülasyonları yapabilecek de yetkin ve yeterliliğe sahip kadroların, gençlerin bu tip kurumlarda daha fazla aktif rol alması lazım ki ancak böyle olsun. Yani çocuklarımızı yetiştirelim. Yani siber güvenilir, siber güvenlik noktasındaki saldırı yöntemlerini vesaire bunları bilelim ama burada da bu kadar her şey açık açık yayınlanmışken mesela CİMER üzerinden bütün vatandaşlar bununla ilgili bir Yoğun bir şekilde soru sorsunlar, talepte bulunsunlar. Yani bu işlerin sorumluları kimse çıkıp açıklama yapıp ya da yapamıyorlarsa istifa etsinler, yerlerine iş bilen birileri gelsin. Bundan başka herhalde söylenebilecek söz yok. Ben de umut vermek isterim tabii ki ama evet, en azından şunu söyleyebiliriz. Bunlar deşifre oluyor, yayınlanıyor. Bunu kullananlar, bundan kazanç elde edenler, bunların hepsi net bir şekilde tespit edilebiliyor. Bunu bütün yani mantık çerçevesinde söylüyorum. Tespit edilebiliyor.
Evet.
Er ya da geç bununla ilgili tabii ki cezalandırılıyorlar. Ama bu arada yaşananlar, kayıplar vesaire, bunlar tabii ki çok üzücü durumlar olabiliyor.
Evet. Bu arada bir araya girmem lazım.
Maalesef yani üzgünüm Damla Hanım, böyle şey çizemiyorum.
Sıcak bir gelişme var Burak Bey.
Tabii.
Özür diliyorum ama şimdi bir yandan da sahte e-imza olayını da konuşmuştuk ya, ta Ağustos'tan bu yana tartıştığımız bir konu aslında.
Evet, doğru.
Şimdi yeni gelişme Anadolu Ajansı menşeli bir haber. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla sahte e-imza olayını incelemeye almış. Edinilen bilgiye göre Devlet Denetleme Kurulu tarafından Erdoğan'ın talimatıyla kamu hizmetlerinin sunulmasında güvenin korunması, her türlü suistimale ve hukuksuzluğa karşı etkili şekilde mücadele adına konuyla ilgili inceleme başlatılmış durumda. Ta Ağustos ayından bu yana tartıştığımız dezenformasyonla mücadele merkezinin tek bir kişinin ihbarıyla böyle olmaz bu iş, bir ihbar söz konusu deyip aslında bir nevi de üstünü kapatmaya çalışılan bir konudan bahsediyoruz. Ağustos aradan geçti, 2-2,5 ay, 2,5 ay sonra Devlet Denetleme Kurulu konuyu inceleyecek. Çok vaktim kalmadı ama bir dakika bununla ilgili de yorum yapmak isterseniz, hakikaten dediğiniz gibi aslında hani o zaman da baskı yapıldı ama bu kadar gecikmeli oluyor bu işler.
Şimdi bu mesela daha önce de konuşmuştuk. Elektronik, yani sahte imzanın mesela işte kimin taklit edilmişti? Eski BTK Başkanı, şimdiki Ulaştırma Bakan Yardımcımız, onun imzası taklit edilmişti. Şimdi siz bu işin başında duran biri olarak imzanın taklit edilmesi iddiaları varken halen daha istifa etmiyorsanız o zaman Devlet Denetleme Kurumu tabii ki devreye girer. Burada yani sonuçta devlet esastır. Kişiler geçicidir, kurumlar kalıcıdır. Bu bilinen bir şey. Hani derler ya, devlet her zaman 18 yaşındadır. Bu onun göstergesi. Bence güzel bir haber. Yani 2-3 ay geçmiş olmasına rağmen güzel bir haber. Zaten olacak da buydu. Olması gereken de buydu. Yani bu diplomaların, evet, diplomaların kimler tarafından kullanıldığı, ne yapıldığı hepsi zaten açığa çıktı.
Dileyelim sonuç çıksın.
Dolayısıyla bundan sonra da ben Devlet Denetleme Kurulu'ndan, Rekabet Kurumu'ndan, bu birçok kurumumuzdan eminim ki uluslararası servislerin Türkiye içerisinde göstermiş olduğu bu tip kaos tetikleyecek ortamın deşifresini sağlayacaklar ve Yüce Türk Adaletine de hesap verecekler tabii ki.
Dileyelim. Devlet Denetleme Kurulu Cumhuriyet'in ilk başından bu yana hep güvendiğimiz kurumların başında geliyor. Umalım hakikaten etkin bir soruşturma yapılsın ve kim sorumluysa da hak ettiği cezayı alsın. Burak Bozkurtlar, çok teşekkür ediyorum.